Tekrar hoş geldiniz. Hızlandırılmış bir Trabzonspor gündemi. Bugün hemen gündeme bomba gibi düşen Gökhan Sazdağı transferi prensipte Trabzonspor'un anlaştığı Haber altmış bir tarafından paylaşıldı. Şimdi Gökhan meselesiyle ilgili olarak küçük bir anekdot vereceğim. Galatasaray özellikle hem Scott ekibi hem hocasının Gökhan'la ilgili ifadeleri var geçmişte. Birazdan ona geleceğim. Gökhan bir sağ bek isim. Özellikle biraz popüler de oldu bu sene. Ufak tefek. Trabzonspor Malheiro'yu gönderdikten sonra bir Türk ismi özellikle kadrosuna katıyor. Tabii sağ bekte Gökhan'la mı kalacak Trabzonspor? Onu bilmiyorum. Özellikle tepkiler de vardı biliyorsunuz Malheiro. Fiyat olarak Trabzonspor taraftarını tatmin ettiğini düşünüyorum. Hepimizi tatmin etti. Fakat sorun şuydu. Trabzonspor o bölgede tamam dediği bir futbolcuyu bulmuşken neden elinden gönderiyor? Sorun o. Yani sonuç olarak alternatifini acaba Trabzonspor buldu mu? Ve bir alışma süreci var. Malumunuz futbolcularda bu var. Özellikle Djaniny, Abdullah Avcı Djaniny konusunda neden göndereyim ki altı aydır beraber çalışıyorum demişti. Bu ezberler takım için önemli. Malheiro dediğim gibi iyi bir fiyata gitti. Fakat Malheiro'nun yerini Trabzonspor doldurabilir mi, dolduramaz mı meselesi gündemdeydi. Taraftarın tepkisi daha doğrusu onaydı. Yani normalde Malheiro'dan iki milyona ya o giden dört katı fiyatlara gitmesi yani taraftarın doğal gördüğü, iyi gördüğü bir şeydi ama oyun gelecek adına bir plan oluştururken Malheiro'dan neden ayrıldık acaba? Alternatif planı yapıldı mı sorusu taraftarın kafasını karıştıran bir soru. Doğru bir soru olduğunu düşünüyorum. Tabii bunun yanıtını hemen alamayız. Kulübümüz bu noktada nasıl bir adım atacak, ne olacak kısmını önce bir görmemiz lazım. Onu gördükten sonra olumlu veya olumsuz olarak eleştirilerimizi veya övgülerimizi yapabiliriz. Gökhan meselesine gelirsek neydi o anekdot? Şu. Daha önce Okan Hoca'ya özellikle beIN Sports'ta şampiyonluktan sonra sorulmuş Gökhan Sazdağı ile ilgili. Özellikle kendisinin Galatasaray maçlarında Gökhan'ı beğendiğini, kendilerine karşı oynadığı maçlarda Gökhan'ı beğendiğini, devre arasında düşündüklerini fakat o bölgede çok fazla futbolcularının olduğunu ifade etmiş. Scottlar da takip etmiş. Yaşı biraz fazla. otuz yaşında fakat Galatasaray gibi şu an lider olan ve transfer etmek arzusunda olan bir kulüp varken Trabzonspor'un da bu futbolcuya gitmesi ki yabancı kuralından kaynaklı sıkışıklığımız da var. Böyle Türk futbolculara da ihtiyacımız var.
Özellikle eder olarak da yüksek bir maliyeti olmayan bir futbolcu alternatif olarak kadroya ihtiyaç olarak eklenmiş olabilir. Bakalım ikinci alternatif mi yoksa A takımın bir numaralı ismi mi? Onu göreceğiz. Gökhan konusu bu şekilde. Biraz daha Gökhan konusunda araştırmada yapmak lazım. Çok fazla takip etmedik. Eğer takip eden dostlar falan varsa Gökhan'la ilgili fikirlerini yorumlara yazarsa sevinirim. Özellikle son iki videomuzda her gün artık video atıyorum sizlere. Özellikle destekleriniz için, özellikle izlenme sayısının yüksek olması hakikaten beni çok mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum takip eden dostlarımıza. Abone sayımız da hızla yukarı doğru çıkıyor. Hem eleştiren hem öven, ortasından ne varsa Trabzonspor'da bunu elimden geldiğince gayret edeceğim ve sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu arada özellikle Avrupa basını da biliyorsunuz tarıyorum. Fransızların Rennes, Rennes takımı Onuachu'ya özellikle talip olabilir gibi bir açıklama var. Onların sportif direktörü falan var herhalde. Özellikle onun herhalde belli açıklamaları falan olmuş Fransız basınına. Onuachu'yu istedikleri, daha doğrusu pivot bir santrofor istedikleri. Onuachu'nun da özellikle onların istediği tipte bir futbolcu olduğu ve bu yaz için Trabzonspor'a rakip olabilecekleri yönünde haberler yer almıştı. Bu Southampton'ın bir alternatif satıcıya daha ulaşacağını ve biraz transferde kriz geçireceğimiz anlamına gelebilir. Tabii şu da var. Özellikle anlaşma daha önce bitti, protokol imzalandı diyenler de var. Onu bilemiyorum. Onu sormak lazım. Kulüp içerisinden de böyle bir haber gelmiş değil. Dediğim gibi Haziran'ın ya sonunu bekleyeceğiz ya da bakacağız. Özellikle Fatih Hoca'nın bu noktada açıklama yapması biraz kulüp olarak Onuachu konusunda fazla özgüvenliyiz gibi bir durum var gibi geldi bana. İnşallah olur demişti. İnşallah olur. Fakat Southampton'ın dediğim gibi farklı satıcıların e, özellikle ne vereceklerini bekleyeceğini düşünüyorum. Bakalım. Hayırlısı olur inşallah Onuachu'yu Trabzonspor transfer eder. Yine forvet bölgesinden devam ettik. Forvet tarafından yine devam edelim. Romulo ile ilgili olarak yine sosyal medyada gündemde haberlerde Trabzonspor'un talip olduğuna dönük haberler var. Çok böyle derli toplu değil. E, efendim daha öncelerinde Draguş vesaire istedikleri birçok futbolcudan bahsediliyor. Hatta gençleri iki yıllık kiralamadan falan bahseden var birçok. Özellikle Göztepe'nin, Trabzonspor'un U on dokuzdan hakikaten kaliteli isimlerden birkaç tanesini istediği yönünde haberler var. Geçen sene ben hatırlıyorum mesela. Yine bir transfer pazarlığıydı.
Arif'i istemişlerdi Trabzonspor'dan, Arif'i. Göztepe hakikaten iyi futbolcu tercih ediyor. Trabzonspor tabii onu kabul etmemişti. Daha önce Taha transferinden biliyoruz. Taha değerine değer kattı. Biz Orsic'ten maalesef herhangi bir katkı alamadan takımdan göndermek durumunda kaldık. Belisa döneminde yaptığımız transferdi bu. Onu da hatırlatalım. Taha Altı kardeşten bahsediyorum. Şimdi bunun dışında özellikle yine şöyle gündemler falan oldu. Uğurcan Çakır Fenerbahçe meselesi açıldıktan sonra değişik fikirler falan da geldi. Bunlardan bir tanesi T R T ekranlarından geldi. Onun sözlerine isim vermek istemiyorum. Ama diyor ki özünde ben diyor Uğurcan Çakır'ın gitmesini istemiyorum. Trabzonspor'un iskeletini oluşturacak özellikle önümüzdeki yıl bir kadro kurulumu var. Ve bu kadro kurulumunda en iyi isimleri tutmak lazım diyor. Fakat eğer Uğurcan Çakır gitmek istiyorsa Avrupa Türkiye'ye bakılmaması lazım. bir euro kim fazla verirse, bu Fener'de olabilir, Galatasaray'da olabilir. Özellikle Uğurcan'ı yollamak lazım gibi bir fikir. Yani şöyle bir şey var. Yani geçmiş maziye, geçmiş işte efendim kötü anılara falan bakmamak lazım gibi ifadeler. Trabzonspor geçmişe bakmasa bile rakiplerine futbolcu satmamalıdır. Uğurcan Çakır'ı da ne Galatasaray'a ne Fenerbahçe'ye satmamalıdır. Geçmişle maziyle falan bu bir anlamı yok bu işin. Barcelona, Real Madrid'e Figo'yu satmak istememiştir. Belgeselleri var Figo'nun. Açın bakın neler yaşanmıştır. Barcelona'dan Figo Real Madrid'e gittikten sonra Real Madrid Barcelona maçlarında neler olmuştur? Bir görün edin bakalım. Figo'ya nasıl tepkiler gelmiştir? O yüzden bu sadece Türkiye içerisinde olan bir sorun değil, dünyada olan bir sorundur. Rakibinize, özellikle bir kupa mücadelesi verdiğiniz rakibinize iyi futbolcunuzu, en iyi futbolcunuzu satmazsınız. Mantık budur. O yüzden Trabzonspor Türkiye içerisinden bir kulübe Uğurcan Çakır'ı satmak istememektedir. Ben de böyle özellikle satışlara her zaman olduğu gibi karşıyımdır. Bir taraftarım, tarafım. Yani sonuç olarak Trabzonspor taraftarı olduğum için sizler de muhtemelen öyle. Biz kendi futbolcumuzu Eren'de de karşı çıktığım gibi rakiplerimize vermememiz gerekir. Rakibimiz acaba bizim futbolcuda ne gördü? Benim görmediğim olumlu ne gördü diye bakarım. O yüzden satmam. Uğurcan Çakır'ın da bence takımda kalması lazım. Dediğim gibi bu takıma Totti'lerin, bu takıma sahip çıkanların bir yere getirmesi lazım. Yani Trabzonspor'da bütün kupaları kazandım.
Artık benim gitme vaktim geldi gibi ifadeleri kabul edemiyorum, etmiyorum da. Bu arada Trabzonspor Yönetimi Başkanımız bu noktada sözü devam ettiriyor. Söz verdik diyor Uğurcan Çakır'a. Onu da geçenlerde hatırlatmıştım. Tekrar hatırlatayım. Bu Ahmet Ağaoğlu döneminden Uğurcan Çakır'a verilen bir sözdür. Bir devamlılık vardır burada. Devamlılık esastır. O sözü de mecburen Trabzonspor Kulübü'nün yeni başkanı Ertuğrul Doğan da taşımak durumunda kalmıştır. Eğer böyle bir söz geçmişte verilmemiş olsaydı eski başkan Ahmet Ağaoğlu tarafından Uğurcan Çakır'la ilgili olarak Ertuğrul Doğan'ın söz verip vermeyeceği konusu muğlaktır. O söze bağlı kaldığı için, daha doğrusu böyle bir söz verildiği için devamlılık esastır. O devamlılığa uyduğu için bana kalırsa başkanımız bu sözü vermiştir. Ben olsam söz falan vermem yani. Mevzu böyledir. Ama o dediğim gibi devamlılık esastır meselesi biraz zorluyor bizi. Bu noktada Uğurcan Çakır'ın hem gönlünün olması hem iyi bir özellikle maaş arttırımı olabilir. Trabzonspor'da kalması lazım. Trabzonspor'un Uğurcan Çakır gibi kaliteli isimlere ihtiyacı var. Malhiro meselesini dediğim gibi inşallah çözeriz. Sağ bekte sadece Gökhan'la kalmaz veya Gökhan inanılmaz performans gösterir. Bu eleştiriye dediğim gibi çok açık bir alan. Bu olabilir. Trabzonspor'un planını, programını görmemiz lazım. İletişim noktasında neden herhangi bir şekilde bununla ilgili bir açıklama kulüp tarafından gelmedi? Çünkü şu an itibariyle Trabzonspor'un transfer dönemi açılmış değil. Gökhan'la anlaştık diyemez Trabzonspor. Derse Türkiye Futbol Federasyonu'nun bildiğim kadarıyla Türkiye içerisinde buna yasak getirdiği, bunun bir cezai müeyyidesi, müeyyidesi olduğu e, ifade edelim. Daha önce hatırlıyorsunuz belki. E, özellikle Kasımpaşa'dan aldığımız bir isim vardı, yabancı isim. Önce Başkan Ahmet Ağaoğlu evet anlaştık demişti. Sonra yok canım anlaşmadık demişti. O şeyden kaynaklıydı. Normalde almıştık yani onu da. Koita'dan bahsediyorum. Koita transferinden. Fakat hemen gerçekleşmişti. Gökhan Sazdağ meselesi de bu olduğunu düşünüyorum. Romulo Draguş derken özellikle geçen de söylemiştim. Yani Göztepe Romulo'yu öyle kolay kolay satmaz. Ama Romulo'yu bu senede tutmayacak. Hemen yeni planlarını falan yaptı. Hocası da zaten gelecek sezon için Romulo'yu düşünmüyor. Bakın adam satılabilir noktaya geldiği an onlarla ilgili planı bir kenara atıyor ve satıyor. on beş milyon euro yakaladı, satacak. Şimdi yeni bir isim çıkartacak. Göztepe böyle yapıyor. Böyle bu mantıktan yürüyor. Çünkü yarın öbür gün Romulo'ya on beş milyon gelip gelmeyeceği muğlak. Geçen sene Sivas'ın Mana'yı on beşlerden yirmilerden bahsediliyordu. Yeni sözleşme imzaladı Sivas. Ne oldu? Yeni sözleşme imzaladıktan sonra Manaj ortadan kayboldu. Satsaydı belki Sivas buradan kar elde edecekti. Sezon boyunca da ondan doğru düzgün verim alamadı zaten. Kar edecekti. Bir transfer konusunda yapılan büyük bir hataydı. O dönem yakaladığı, o havayı yakaladığı an satması gerekirdi. Malheiro'da da beş buçuk milyon euro zaten adamın sonuç olarak geldiği bir nokta var. Trabzonspor bunu çok çok üzerinde sattı. Ekstralarla sattı. Önümüzdeki günlerde, yıllarda Malheiro ile ilgili gelmeme, transferle ilgili bir teklif gelmeme riski de vardı. Bilmiyorum, dediğim gibi hem eleştirilebilir bilir bir alan ama bu taraf, bu tarafına da bence bakmak lazım. O yüzden bunu böyle değerlendiriyorum. Romulo Trabzonspor için iyi olur mu? İyi olur tabii ki yani. Niye iyi olmasın? Ama sonuç olarak bu futbolcunun Trabzonspor'a gelmesiyle de Göztepe'den falan bunu almanız, öbür tarafta Southampton, bu tarafta Göztepe, aslında iki forveti de aynı yerden alıyor gibi bir görüntü. Trabzonspor adına zor olacaktır. Zor olacaktır ama işte takas Romulo, Draguş, Draguş'u kaça sayacaklar acaba? <laughs> Yani bunlar sıkıntılı. O yüzden Draguş gibi bir ismi istemeleri de bana manidar geliyor. Yarın öbür gün Draguş yıldızlaşır. Romulo'dan bir performans falan görmezsek vah halimize mi diyeceğiz? Çünkü Draguş'un Antep'teki performansını herkes hatırlar. Keşke alsak dediğimiz, heyecanlandığımız bir isimdi. Fakat geldikten sonra gördüğünüz gibi maalesef anlamsız eleştirilere neden oldu. Bu arada o eleştiri sahiplerinden bazılarını ben geçmiş olarak hatırlatmıştım. Hani demiştim ya, özellikle Zeki Yavru'yu sağ bek yaparım deyip Malheiro'yu bir kenara atanlar falan vardı. Haber atmış bir de yorumcu Haluk Ayyıldız. Kendisi beni Twitter'da, X'te engellemiş. Yani kendisi benim kadar bir kitleye ulaşan bir kişi değil. Eskide çalıştığı yerler falan var. Ayrı dava. Fakat o kendisi rahatlıkla eleştirilerini yaparken biz burada eleştirilerimizi yapıyoruz. Hakarete varıyorsa mahkeme yolu açık ki Trabzonspor Kulübü eski başkanı Ahmet Ağaoğlu'ndan tutun. Birçok insan bizi mahkemeye verip cevabını almışlardı. Hukuk yolları açık. Bir eleştirimizi yapıyoruz fakat engellendiğimizi görüyoruz. Onu da ben hatırlattıktan sonra Zeki Yavru ile ilgili fikrini hatırlattıktan sonra tabii Malheiro mu Zeki Yavru mu, hatta Serkan'ı da bu işin içerisine katmıştı. Bu eleştirileri ben sosyal medyada görmeye başladım. Tabii hatırlatan kim? Biz. Biz bunu ortaya saçtıktan sonra herkes bir yerden Haluk Ayyıldız bak böyle demişti veya Barış Yurduseven'in ifadesi buydu diyerek birçok yerde sosyal medyada bu paylaşımları gördüm. Dediğim gibi fikri takip. Bu fikri daha önce ne söyledi, yarın ne söyleyecek? Bunlar önemli. Neden önemli? Şimdi Seversiniz sevmezsiniz bir yorumcu bir ifade kullanır ve taraftar, bazı taraftarlar bu fikri satın alırlar. Bir kulağından girer, ağzından başka bir yerde çıkar, o fikri satmaya başlar. Yani sonuç olarak bu gündem olmaya falan başlar. Siz Malheiro'ya kötü dediyseniz, Zeki Yavru'dan daha kötü derseniz bu taraftar da sonuç olarak belki de kabul görür. Malheiro'yu eleştirirler şöyle böyle derken bakın kaliteli futbolcunuzu eleştiriler ya, eleştirilerle belki tribünlerin ıslığıyla kaybetmiş olursunuz. O yüzden bu tür ifadeleri kullanırken tutarlı olmak gerekir. Hep bunu söylüyorum. Trabzonspor'a faydalı olması gerekir yaptığınız yorumların. Biraz daha itinalı yorum yapmak gerekir. İleride de bunlar hatırlatılır. Ayrıca bir turnusol etkilisidir bu Malheiro meselesi. Neden? Ya bize futboldan anlayan, futbolcudan anlayan, anlamayanı ortaya koymuştur. Bu kadar basit. Bunlar anlamıyormuş, ortaya çıkmıştır. Birkaç örnek daha var zaten buna benzer. Anlamadığı halde hala fikirler, yorumlar vesaire falan, hani bir de bunu iş olarak yapmak derken maalesef Trabzonspor'a bir katkısı olmadığı gibi zararı vardır. Bunu söyleyelim. Şimdi bir de tabii takımdan ayrılacak isimlerden Mendy meselesi var. Gündemde görüyorum. Trabzonspor'un özellikle on iki ile on beş milyon euro bandında bir bedel istediği Mendy ile Mendy'nin kendi gitme noktasında açıklamaları falan vardı. iki yıllık bir planım vardı dediği hepimiz hatırlıyoruz, bir Fransız medyasına olması lazım. Yanlış söylemek istemem. Mendy'nin de tabii ki ayrılmasını bekliyoruz. Bunun dışında takımdan ayrılması muhtemel olacak isimler daha vardır. Yine sürpriz isimler falan vardır. Teklif gelen ama ben mesela Batagov'un gitmesini çok istemem. İşte Lundstram, Barisic gibi isimler belki ayrılabilirler. Bunların ayrılışları da biraz sorunlu olacak. Barisic meselesi mesela hepten sorunlu bir mesele. Barisic'e haksızlık edilmiş bir durum var. Çünkü Barisic'in ben Şenol Hoca döneminde gösterdim size. Dört kere son bir dakika oyuna atıldı. Adama küfür eder gibi davranıldı. Adama küfür eder gibi davranıldı ama Barisic herhangi bir şekilde bu yanlışlığa bir şey söylemedi. Kiralığa gönderildi, gitti. Adam orada sakatlandı. Şimdi bir senesi var. Ya adam sonuç olarak bu maaşını falan da ister. İster yani. Kendisi hakkında ayrılacak gibi söylentilere menajeri tarafından açıklamalar falan da getirmiştir. Sağlıklı bir süreç yürütmüştür Barisic. Abdullah Hoca döneminde ilk maçta Sivas maçında doksan dakika oynamış. Takıma düzgün katkılarda bulunmuş, kötü davranmamış. Yanlış bir hareketi olmayan Kiralandığı kulüpte de sakatlanan bir futbolcu ama önümüzdeki yıl ondan faydalanabilir miyiz? Faydalanamayız. Peki Barış için istediği bütün rakamı ödeyebilir miyiz? Orada sorun var. İşte şimdi yönetimin aslında buradaki bir kabahati değil, hoca üzerinden, Şenol Hoca üzerinden gelen bir adımdı. Bunun yükü Trabzonspor yönetiminin sırtına yüklenmiş gibi bir durum oluyor. Sonuç olarak sahada oynatmayan Şenol Hoca'ydı, küstüren oydu. Elimizden Eren'i gönderdik, Barisic'i gönderdik. Bir Mustafa'ya kaldık. Mustafa da sağ ayaklı bir sol bek. Evet, iyi performans sergiledi ama savunması zayıf. Mustafa olmadığında Arif genç bir isim. Olmadı. Şimdi sol bek arıyoruz ki Şenol Hoca'nın da o dönem açıklaması vardı. Sol bek transferi Eren'in çok geç transfer olması nedeniyle olmadı demişti. Yani Trabzonspor sol bek bakıyormuş. Sadece Mustafa ile olacak gibi değilmiş gibi durumlar var. Yani Trabzonspor'da transferde artık bu zorlu dönemler başlıyor. Kim gelsin, kim gitsin. Sözleşmelerden çıkış, yabancı kuralı, Türk isim almak, aynı zamanda yarışmak, ekonomik tarafı. Bunların her birini bir plan çerçevesinde Trabzonspor yapıyordur diye düşünüyorum. Fatih Hoca'nın bu konuda açıklamaları vardı geçmişte. Bu arada bir iletişim noktasında Trabzonspor'dan da taraftarı bilgilendirmek noktasında açıklama bekliyorum, açık söyleyeyim. İletişim noktasında biraz uzak kaldık gibi de bir durum var. Bence daha sağlıklı olur iletişim kurmak. Bu aralar biraz iletişim sorunumuz var gibi. Diyelim, böyle sonlandıralım. Bir sonraki video, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun.